Bazılarımız ne yaparsak yapalım ilişkilerimizde saygı görmediğimizden şikayet ediyoruz. Diyoruz ki yahu ben iyi niyetli bir insanım, iyi davranışlar gösteriyorum karşımdaki insanlara. Hatta kırmamaya uğraşıyorum, ne bileyim jestler yapıyorum, güzellikler yapıyorum. Ama sanki böyle ilişki içerisinde istediğim saygıyı, aradığım saygıyı, beklediğim ya da görmem gereken saygıyı bir türlü göremiyorum. Hatta öyle şeyler oluyor ki başkaları sanki bana daha çok tercih ediliyor. Bana mesela şöyle mesajlar çok gelir. İşte ben kayınvalideme gidiyorum, evini derliyorum, topluyorum, elimden geleni yapıyorum onun için. Her aradığında işte gidiyorum, yardımına koşuyorum. Eltim hiç oralı olmaz, asla ortalarda yoktur. Hatta böyle tavrıyla da biraz soğuktur, mesafelidir. Ama günün sonunda bakıyorum o mesafeli elti benden daha çok değer görüyor. Mesela kayınvalidem bir şey alacağı zaman en güzelini ona alıyor. Ya da işte bizleri yemeğe davet ediyor diyelim ki işte kızımın sevdiği yemeği yaptım diye öbür o eltimi söylüyor. Oysa ki ben daha iyi niyetli davranıyorum. Niye bu benim başıma geliyor diye soran çok fazla dostumuz var. O zaman gelin bu videoda şunu değerlendirelim. Biz farkında olmasak da insanların gözündeki saygınlığımızı zedeleyen ve bizi onlara karşı amiyane bir tabirle ezik gösteren 5 davranış. Birincisi aşırı ısrar. Bazen bazı insanlar işte bir yere davet edilmediler diyelim ki. İşte ben de geleyim, ben de hadi bunu yapayım, işte ben de yanınızda olayım. Bakarsınız hani karşı tarafın öyle bir talebi yoktur. Hatta böyle belki beden diliyle, jesti ve mimikleriyle diyordur ki yani sen gelme, burada olma diyordur. Onun orada olmasını istemiyordur. Hani bazen olur ya, hepimiz birileriyle olmak isteriz, bazen de birileriyle olmak istemeyiz. Bu hani ilişkilerin doğasında olan bir şey. Ama bazı insanlar ısrarla her yerde olmak isterler. Hatta davet edilmemelerine rağmen gelmeye çalışırlar. İşte ısrar ederler. Görüşelim, buluşalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Eğer sizin de böyle tavırlarınız varsa bunu çok iyi niyetlerle ilişkiyi sürdürmek ve beslemek için yapıyor dahi olsanız karşı tarafın size duyduğu saygıyı azaltan bir davranışa dönüştürebilirsiniz. Çünkü ne yazık ki şöyle bir gerçek var ki hani kaçan kovalanır denir ya, bazen gerçekten öyledir. En azından kaçan değilse de kendi saygınlığını koruyan, kendi mesafesini ve sınırlarını koruyan insanlar her zaman daha fazla saygı görürler. Dolayısıyla kendinizde böyle bir şey tespit ediyorsanız biraz karşı tarafın da sizi davet etmesini, biraz karşı tarafın da size ya gelir misin, yapalım mı, edelim mi demesini beklemek her zaman sizi ezik bir duruma düşmekten kurtarır, saygınlığınızı arttırır. İnsanların gözündeki saygınlığımızı zedeleyen ikinci davranış, onlar bizden yardım istememelerine rağmen sürekli yardım talebinde bulunmamızdır. Yardımseverlik çok iyi bir şey, öyle değil mi? İnsanlar talep ettiklerinde, bir zora bir müşküle düştüklerinde gitmek, yardım etmek, onların darda oldukları hallerine bir çözüm geliştirebilmek, bunlar gerçekten çok güzel hasletler. Ama bazen iyi niyetle de olsa fazla yardımsever olabiliyoruz ve fazla yardımsever insanlar inanın günün sonunda hak ettikleri saygıyı görmüyorlar. Hatta tercih edilmeyen insanlara dönüşebiliyorlar. Eğer yardımsever bir insan olduğunuzu düşünüyorsanız, hatta kendinizi tanımlayan 3 özellik nedir diye sormuş olsam, bunların başında işte fedakarım, yardımseverim gibi maddeler geliyorsa kendinize dönüp şöyle bir bakın lütfen. Gerçekten insanlar sizden talep ettikleri zaman mı yardım davranışı gösteriyorsunuz? Yoksa onların böyle bir talebi olmamasına rağmen, hatta çoğu zaman kendi işlerini kendileri çözüyor olmalarına rağmen bir ilişki kurma biçimi olarak kurtarıcı olmayı mı seçiyorsunuz? Neden biliyor musunuz? Kurtarıcı insanlar genelde kullanılmaya meyilli insanlardır. İnsanlar kurtarıcı kişileri evet müşküle düştüklerinde, zora düştüklerinde yanlarında isterler. Fakat iyi günlerinde yanlarında istemezler. Kurtarılmaya ihtiyaçları yoktur çünkü. Siz de kendinizi böyle bir konuma soktuysanız normal zamanlarında insanlar hiç sizi aramıyor olabilirler ta ki zora düşene kadar. Bu da neye sebep olur? Gün içinde tercih edilmeyen, karşınızdakinden hak ettiğiniz saygıyı göremeyen, hatta amiyane tabirle biraz da eziklenen bir insan konumuna sizi düşmenize sebep olabilir. İnsanların gözünde saygınlığımızı zedeleyen bir diğer davranış sürekli suçu kendimizde bulmak, hatalı hissetmek ve bunun için sürekli özür dileyen bir halde bulunma davranışı. Bazı insanlar vardır, çok iyi insanları manipüle ederler. Kendileri hata yaptıklarında, suçlu olduklarında dahi öyle güzel kelimeleri kullanırlar, öyle güzel duyguları manipüle ederler ki size kendinizi suçlu hissettirirler. Günün sonunda kendinizi özür diliyorken bulursunuz onlardan. Derler ki mesela, tamam haklısın, ben böyle yaptım ama sor bakalım neden yaptım? Sen bana şunu şunu yapmadın mı? Sen bana bunu bunu yaptığın için ben böyle hissettim, böyle hissedince de böyle davrandım gibi denklemler kurarlar ve o kadar ustaca yaparlar ki bunu siz kendinizi sürekli onlardan özür diliyor halde bulursunuz. Eğer kendimizi böyle bir konuma koyduysak işin sonunda ne oluyor? Saygınlığımızı da kaybediyoruz. Ben ne yaparsam yapayım karşımdaki insan suçu üstleniyor çünkü zaten. O zaman benim ona saygın davranmama gerek var mı? Benim ona kibar davranmama gerek var mı? Benim onun sınırlarını korumama, sınırlarını saymama gerek var mı? Yok. Ben ne yaparsam yapayım zaten günün sonunda suçu üstleniyor. Günün sonunda o bir de dönüyor benden özür diliyor. O zaman istediğim gibi zorbalık yapabilirim hakkını veriyoruz o zaman ilişkilerde karşımızdaki insana. Bu da o insanların bize zorbalık yapmasının, saygın sınırları aşmasının ve bizi eziklemesinin nedenlerinden biri oluyor. Bizi ezik gösteren bir diğer davranış da aranmadığımız halde insanları sürekli aramak. İnsanları aramak güzel bir şey, öyle değil mi? Hallerini, hatırlarını sormak şahane bir şey. Hele ki ilişkilerin olmazsa olmazı bu. Yani bir insanın hastalığı olur, dertli günü olur, Hiçbir şey olmasa sadece özlediğimiz için bile insanları ararız, sorarız hallerini, hatırlarını. İlişkinin devamı için bu çok önemlidir. Fakat acaba şöyle yapıyor olabilir miyiz? Bizi hiç aramayan, ne iyi günümüzde ne kötümüzde, halimizi, hatırımızı sormayan, bizi önemsemediği her halinden belli olan insanları da sürekli arıyor olabilir miyiz? Acaba biraz yalnızlıktan korkuyor, yalnız kalmaktan korkuyor olabilir miyiz? Ve bu korku bizi bizimle hiç ilgilenmeyen insanlara ilgi duymamıza, aramamıza, sormamıza sebep oluyor olabilir mi? Eğer böyle bir halimiz varsa o zaman da karşımızdaki kişi tarafından eziklenen, saygınlığını yitiren ve ya bu işte böyle böyle bir insan sürekli arar sorar, yani yapıştı bana, sürekli peşimden geliyor gibi hissettirilen bir duruma kendimizi sokmuş oluruz. O yüzden ilişkilerin almak ve vermek dengesinde olduğunu unutmamamız gerek. Karşımızdaki insan biz ne kadar arayıp sorarsak soralım, yani bir aradık haline hatırını, biraz zaman geçti bir daha aradık haline hatırını sorduk. Hatta dedik ki buluşalım görüşelim dedik. Ha tabii tabii buluşalım görüşelim dedi ama hiç hareket yok. O zaman böyle insanlarla ilişki kurmamamız gerektiğini, en azından bu insanın bizimle çok da ilişki kurmaya gönüllü olmadığını anlamamız lazım ve kendi saygın sınırımızı koruyabilmek için bizim de bir adım geri çekilmeyi bilmemiz lazım. Bizi ezik gösteren bir diğer davranış da kendi kararımızın ve fikrimizin hiçbir zaman olmaması. Her zaman karşımızdakine sen bilirsin, sen nasıl istersen demek. Bu basit bir şey gibi gözüküyor, öyle değil mi? Hatta bakın çocukluk yıllarımızdan şöyle bir ele almış olsak, kendi kararını, fikrini ortaya koymayan insanlara ne der büyüklerimiz? Uyumlu insan der. İyi bir şeymiş gibi bunu söyler. Mesela bir çocuğa şunu yap dedin yaptı, bunu yap dedin yaptı, önüne koyduğun yemeği yedi, yat dedin yattı, kalk dedin kalktı. Anne baba ne der? Benim çocuğum ah şahane uyumlu bir çocuk, inanılmaz güzel uyumlu bir çocuk. Ve biz bu sanki iyi bir şeymiş gibi öğrenerek büyüyoruz. Elbette ki ortamda durduk yere huzursuzluk çıkarmak, durduk yere uyumsuz olmaktan bahsetmiyoruz. Ayrı kotu gibi bir kenarda kalmaktan bahsetmiyoruz. Fakat kendi kararlarımızın ve fikirlerimizin olması bizim şahsiyetli bir insan olduğumuzu gösterir. Karşımızdaki kişi bize bir şey önerdiğinde bana uyuyor mu? Yani benim kişiliğime, şahsiyetime uyuyor mu? Benim bu konuyla ilgili görüşüm ne? Yani hafta sonu sinemaya gidelim dediğinde canım sinemaya gitmek istemiyorsa ya buluşalım gerçekten, ben de buluşmayı çok istemem ama hiç sinemaya gidesim yok. Şunu yapalım mı demek benim de bir kararım, kişiliğim, benim de fikirlerim olduğunu gösterir. Şu basit örnek bile karşımızdaki insanın bize saygı duyma ihtimalini arttırır. Oysa bazen biz uyumlu olmayı o kadar abartıyoruz ki birlikte diyelim bir kafeye gidiyoruz arkadaşımızla. İşte ne yiyelim, ne sipariş edelim diyor. Sen ne istersen ben sana uyarım. Ne içelim? Sen ne istersen ben sana uyarım. Ne yapalım birlikte? Sen ne istersen onu yapalım, ben sana uyarım. Hayır, bu uyumluluk değil. Biz orada adeta yokuz. Yani sen bir hayat yaşa, ben de hayatına eklemleneyim diyoruz karşı tarafa. Adeta böyle bir mesaj veriyoruz. Ve kabul edelim ki böyle hissettiren bir insana da kimse çok saygı duyduğu bir noktadan yaklaşmaz. Bilakis onu daha zorbaca bir hale sokar, daha ezik bir halde davranışlar sergileyebilir.
İşte bu 5 maddeye dikkat edersek hayatımızda çok daha saygın, çok daha prestijli, çok daha kişilikli, karakterli bir noktaya hızla geleceğimizi hepimiz göreceğiz. Neydi bu 5 madde? Birincisi, aşırı ısrarcı olmayacağız. İkincisi, bizden yardım istenmedikçe, talep edilmedikçe insanlara yardım etmek konusunda aşırı gönüllü davranmayacağız. Üçüncüsü, yapmadığımız hataların özrünü dilemeyeceğiz. Dördüncüsü, bizi aramayan, ilgi duymayan insanları sürekli arayıp peşlerinden gitmeyeceğiz. Ve beşincisi, hiçbir fikrimiz ve kararımız yokmuş gibi davranmayacağız. Bu 5 maddeyi unutmayın. Saygın bir kişiliğiniz olsun.